Three, two, one.
Herkese yepyeni bir videodan merhaba New State severler. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz New State Mobile'da en iyi üç parmak kontrol ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Konumuza geçmeden önce kanala hala abone değilsek kanala abone olup videoya like atarsak çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Kanalın büyümesi ve daha çok önerilmesi adına destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Sizler için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Sürekli dolu, içi dolu içeriklerle karşınıza çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı gösterelim. Lütfen. Kanalımda gameplay'ler dışında eğitici videolar serisine başlamıştık arkadaşlar. Bu da eğitici videolar serisinin bir başka konusu diyebiliriz arkadaşlar. Oyun içi eğitici videolar, promosyon kodları, gameplay'ler, bu tür videoların, bu tür konuların hepsi kanalımda mevcut arkadaşlar. E, isterseniz kanalı ziyaret edip onlara da göz atabilirsiniz. E, sadece gameplay üzerine odaklı bir kanal değildir arkadaşlar kanalımız. Lütfen. Bunların dışında ek olarak yeni gelecek güncellemelerden haberdar olmak isterseniz de kanalımda güncellemelerle ilgili en erken, en dolu, en gerçek bilgileri öğrenebileceğiniz videolarda mevcuttur arkadaşlar. E, gereken her şeyi söylediğimize göre şöyle konumuza yavaştan geçiş yapalım. Hassasiyet ayarlarıyla ilgili çekmiş olduğum videoda da söylediğim gibi arkadaşlar, yine kontrol ayarları da yine kendi yapmış olduğunuz kontrol ayarları en iyi ayardır. Bir başkasının kontrol ayarlarıyla oynamanız size ekstra bir şey katmaz arkadaşlar. Bunu da yine başında söyleyeyim. Şimdi ayarlara girip kontrol ayarlarımı göstereceğim. Ee, aynı zamanda kontrol ayar kodumu da videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz kullanmak isteyen arkadaşlar için. Onun dışında e, bu kontrol ayarları en iyi üç parmak kontrol ayarlarıdır. Tabii ki kendime göre yapmış olduğumdur. E, sizler belki size göre uygun olmayabilir. Benim parmaklarım kısa ve kalın olduğu için benim bana göre tam diyebilirim arkadaşlar. Bu paylaşmış e, bu kodu da paylaşacağım arkadaşlar. E, bu ayarları kullanmak isteyen arkadaşlara videonun açıklamalar kısmında. Kontrol ayarlarımı gösterdim. Bunun dışında ek olarak arkadaşlar yine kontroller menüsünde, ayarların kontroller menüsünde e, şey var. Nerede onu bulabilirsem şimdi göstereceğim. Gözetlerken otomatik dürbün aç, e, dürbün moduna geç devre dışı bırakacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda dürbün modu butonunu sürüklerken kamera dönmesi, gözetleme butonunu sürüklerken kamera dönmesini devre dışı bırak yapacaksınız. Şu an e, gösterdiğim gibi arkadaşlar. Tabii ki bunu jiroskop, full jiroskop kullanan arkadaşlar yapsın. Jiroskopla oynamayan arkadaşlar yapmasın. E, oynayışınızı etkileyebilir. Daha kötü bir seviyeye getirebilir. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Konumuz, videomuz bu kadardı. Kanala hala abone değilse kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Destekleriniz dediğim gibi çok önemli. Bir başka videoda görüşme dileğiyle Allah'a emanet olun. Bay bay.